Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber daha önce başlamış olduğumuz rölyefin sonuna geldik. Nihayet diyeceğim çünkü neden nihayet dediğimi az sonra göreceksiniz. Evet, rölyef yapması biraz meşakkatli bir işti. Bu rölyef daha bir meşakkatli oldu gerçekten. Ama sonuç güzel oldu. Yani uğraşmaya değer diye düşünüyorum. Neler yaptığımı tarif etmeden önce bu konuşmama vesile olan Sakarya'dan Şeyda hocama teşekkür ediyorum. Çünkü bazen hayatınıza kıymetli insanlar giriyor ve bunların söyledikleri üçüncü bir göz oluyor ya da ikinci bir göz de diyebilirsiniz ve hayatınızı değiştiriyor gerçekten. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle biz kadınlar, takipçilerim çoğu kadın olduğu için bunu söylüyorum. Biz kadınlar böyle gördüğümüz güzellikleri, kadınlarda gördüğümüz güzellikleri pek fazla söylemiyoruz. Ya da böyle ne bileyim şımarır mı diye düşünüyoruz. Yani buradaki düşünce ne bilmiyorum ama söylemekten vazgeçiyoruz ya da yanlış anlaşılmaktan korkuyoruz. Ama bazen işte kadınlara kadınların güzel şeyler söylemesi gerekiyor bence. Bu videoda biraz ona değinmek istiyorum. Yani mesela gördüğünüz bir güzellik var, söylemiyorsunuz. Yani belki kadının o esnada ona ihtiyacı var. Belki o enerjide kalmak istiyor. Ya da böyle hani kıskançlıktan mı yapılıyor bu bilmiyorum yani. Niye katar ki yani size bir şey söyleseniz ne olacak ki? Yani güzel bir şey söyleyin ya etrafınızda. Güzel bir kadın var, güzel bir yemek yapmış, güzel bir sunum yapmış, ne bileyim, güzel bir şey giymiş olabilir. Söyleyin yani, güzel bir sesi var. Ne olacak yani? Söyleseniz ne olacak bilmiyorum. <laughs> Yani etrafınızdaki güzellikleri, özellikle kadınlarda olan güzellikleri söylemeniz sizde bir şey eksiltmez ki, sizi daha zenginleştirir bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani kıskançlıktan mı yapılıyor, farkına varılarak mı yapılıyor? Belki de farkında varılmadan yapılıyor. Çünkü insanlar eleştirmeye o kadar alışkın ki. Yani bir şey gördüğünde, aa burun burası olmamış. Olmuş yerlerine bak o zaman. Ne olacak yani? Bilmiyorum. Etrafınızda belki bu bakış açıyla bugün bakarsanız benim için çok mutlu olurum yani. Özellikle bu videoyu dinledikten sonra etrafınızdaki kadınlara, kadınsınız zaten, çoğunuzun kadın olduğunu biliyorum. Kadınlara güzel bir şey söyleyin ya. Bugün benim için bunu bir yapın, olur mu? Evet, yine çok konuştum. Bu çalışmada arkadaşlar rölyefin sonuna geliyoruz. Bu parça parça yaprakları yapıştırdım. Bayağı uzun sürdü. Yaprakları yapıştırdıktan sonra fakat kenarlarındaki tek tek yapıştıramayacağım, yani tek tek kenarlarını çizemeyeceğim için o beyazlıklar benim hoşuma gitmedi ve biraz da resimde biraz bir şeyler katmak istedim. Bunu yapmayabilirsiniz kendiniz yaparken ama ben böyle bir şeyler katmadan duramıyorum işte.
Sonra onu akrilik boyayla kenardaki boşlukları kapatmaya başladım. Çünkü daha net bir görüntü elde ediyorsunuz. Ve uzaklık yakınlık ifadesi daha güzel oluyor. Bunu tavsiye ederim. Akrilikle boyuyorsunuz işte, hangi renk ne varsa orada ışık gölgeyi sağlıyorsunuz. Ben burada bu aşamayı yapıyorum. Daha sonra en sonra vernikleme işlemine geçiyoruz ve resim tamamen bitmiş oluyor. Ben burada hazır güller falan kullanmadım. Bunları da kullanmayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Resmin kendisi daha zaten güzel. Üzerine pek bekleme yapmadım. Sadece tamamen kağıtla başladı, kağıtla bitti. Bu konu hakkında sormanız gereken, sormak istediğiniz bir şey olursa mail atabilirsiniz ya da alttaki yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.